Kapadokya altmış milyon yıl önce Erciyes, Hasan Dağı ve Güllü Dağ'ın püskürttüğü lav ve küllerin oluşturduğu yumuşak tabakaların milyonlarca yıl boyunca yağmur ve rüzgar tarafından aşındırılmasıyla ortaya çıkmıştır. Kapadokya tarihi bir bölgedir. Kapadokya eşsiz doğal görüntüsüyle ziyaretçilerini büyülemektedir. Kapadokya, Nevşehir, Kayseri, Aksaray ve Niğde olmak üzere dört şehri içine almaktadır. Kapadokya'da karasal iklim hakimdir. Kapadokya'daki en önemli yerler arasında Göreme, Ürgüp, Ihlara Vadisi, Üçhisar, Selime, Güzelyurt, Avanos ve Zelve'dir. Kapadokya'da yer alan peri bacaları özel bir yer olmaktadır. Yağmur ve sel sularının etkisiyle zamanla aşınan volkanik kayaların peri bacalarını denmektedir. Peri bacalarının gövdesi koni şeklindedir. Sert kaya başlıklarından oluşmaktadır. Peri bacalarının çapları bir metreden ile on beş metre arasındadır. Kapadokya'da sıcak hava balonu da çok popülerdir. Kapadokya tarihi yerlerini Kapadokya tarihi yerlerini gezin. Yeraltı şehirlerine inmeyi unutmayın. Peri bacalarının eşliğinde vadilerde yürüyün. Balon turuna çıkın. Fakat bunun için erkenden kalkmalısınız. Avanos'ta çömlek yapın. A T V ile dolaşın ya da ata binin. Kapadokya mutfağının lezzetlerini keşfedin. Ihlara Vadisi'ni ziyaret etmeyi unutmayın.